Merhaba arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Uçma videosu çekmişti kardeşim ve bana püf noktalarını anlattı. İsterseniz bir de kendisinden dinleyelim.
Arkadaşlar şimdi bir tane taburemiz var. Şöyle üstü kapalı bir tane terlik, ayakkabı ne varsa.
Ayakkabı veya terlik.
Bir tane battamyiye ve lastik.
Zaten arkadaşlar burada püf nokta olan lastik.
Şöyle. Evet arkadaşlar, bir de battamyiye. Terliğiniz açık olursa zaten bir ayağınızın olmadığı belli olur.
Evet, o yüzden terliğinizin kapalı olması veya ayakkabınızın kapalı olması en ideali.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz bunları şuraya alayım. Şimdi arkadaşlar biz iki ayağımıza da geçiriyoruz ayakkabıları.
Yani terlikleri veya size vesaire ne varsa.
Sonra bu küçük lastiği alıyoruz, geçiriyoruz. Şuraları
Arkamıza eğer gözükürse özür dileriz. Biraz dağınık odamız.
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane battaniyemizi alıyoruz. Uzun tarafından mı olsun?
Şöyle şuradan göstereyim de.
Bunu neyse ilk önce bir püf noktalarını ayarlayalım. Arkadaşlar bunları takıyoruz.
Bir tanesini çıkartalım.
Sonra bir ayağımızı çıkaracağız. Şöyle tabela arkamızda olsun. Bunu böyle saklıyoruz. Bir ayağımızı buraya koyuyoruz. Sonra böyle.
Bakın düz, normalde bizim gördüğümüz şu.
Ama arkada meğer tabure var.
Arkadan gördüğümüzde bir daha yap.
Şöyle arkayı çıkardığımız ayağa koyuyoruz. Böyle kalkıyoruz yavaşça.
Gerçekten olay bu arkadaşlar.
Çok bence basit. Hem de herkesin elinde olan malzemeler.
Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Görüşürüz de.
Görüşürüz.